Merhaba arkadaşlar. Sinir sistemi patolojisinde epidural apselerde kalmıştır. Kraniyal ve spinal apseler şeklinde görülmektedir bunlar. Kraniyal epidural apseler çoğunlukla paranazal sinüsler yoluyla ne yapar? Gerçekleşir. Spinal epidural apseler genellikle vertebralarda Actinomyces pyogenes etkenlerinin oluşturduğu osteomiyelitis sonucu sekonder olarak meydana gelir. Omurilikte daima kompresyon maladisi oluştururlar bunlar. Kuzularda kuyruk kesimi, domuzlarda kuyruk ısırmalarının bir komplikasyon olarak leptomeninksler ya da omurilik bölgesinde epidural olarak lokal venöz invazyona ne yapabilirler? Uğrayabilirler. Epidural apseler piyojenik bir mikroorganizmanın hematojen yolla epidural boşluğa ya da kafa kemiklerine ulaşmaları veya travmalara bağlı olarak direkt implantasyonla komşu strukturlardan ya da doğal boşluklardan epidural bölgeye ulaşmaları sonucu oluşur. Kraniyal epidural apseler bazen kafada kubbeleşmeye ve beyinde fokal basınca ne yapabilir arkadaşlar? Sebep olabilirler. Leptomeningitislerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ser hücresel meningitis viral enfeksiyonlarda oldukça sık görülür. Hemorajik meningitis septisemik antraksta. Genellikle antraks hastalığını biliyorsunuz. Kanamalı bir hastalık arkadaşlar. Dalağın büyümesiyle görülen bir hastalık genellikle. Bu hastalıklar neydi arkadaşlar? Nekropsisi nedir? Yasak hastalıklardan bir tanesidir ve kan pıhtılaşmazı. Yani genellikle biz hayvanları ahırlarda, dışarıda, merada nedir? Ağız bölgesinden veya anal bölgelerden kan gelmesine yapardık. Hastalığa teşhis koyabilirdik. Fibrinli meningitiste Coryza gangrenosa Bohm'da arkadaşlar fibrinoid nekrotik bir vaskülitis meydana gelirdi. Buradan hatırlarsınız. Granulomatöz meningitis özellikle tüberküloz hastalığında biliyorsunuz granulomlar meydana gelirdi değil mi arkadaşlar? İşte o nedenle granulomatöz meningitise de tüberküloz, kriptokoksizis, leptomeningitisini yapabilir, oluşturabilir. Leptomeningitisin oluşumu nelere bağlıdır arkadaşlar? Komşu strüktürlerin direkt yayılma oluşabilir. Epidural apsenin ya da yaygıların difüz leptomeningitise yol açmasıyla beyin apselerinin direkt ya da Virchow-Robin boşluğunda boşluklar ile yayılması sonucu ne yapabilir? Oluşabilir. Hematojen olarak yani kan yoluyla buzağlarda Streptococcus pneumonileri hafif seyretme durumunda poliartritle birlikte meningitis ne yapabilir? Şekillenebilir. Ruminantlarda Pasteurella haemolytica, multicoida etkenleri fibrinli pnömoni ve hemorajik septisemiye sebep olurlar arkadaşlar. Ancak poliartritis şekillenmişse buna çoğunlukla fibrinopurulent leptomeningitis de katılır. Yeni doğan kuzu ve buzağlarda septisemik kolibasilosis poliartritisle birlikte meningitis de ne yapabilir? Görülebilir.
Kraniyal sinirlerle yayılma, listerias'te etkenler çoğunlukla kraniyal sinirlerle yayılır. Arkadaşlar dikkat edin. Listeria bir bakteriyel hastalık. Bakteriyel hastalık olsa bile sinirlerle yayıldığı üzerinde durmakta. Biz neyi biliyorduk? Viral enfeksiyonlar sinirler yoluyla yayılırdı. Listeria da nedir arkadaşlar? Sinirler yoluyla yayılan hastalıklardan bir tanesidir. Özellikle medulla oblongata ve omuriliğin üst kısımlarını saran meninxlerde ne yapar arkadaşlar? Listeria yangı oluşturur. Özellikle listeriozde meninxlerde yangı etkenleri çoğu kez foramina Luschka'dan retrograd yayılma ile ventriküler sisteme gelerek koroid plexus ve ependimi de yangılandırabilirler. Makroskopik olarak süpüratif meninxlerde başlangıçta zarlar donuk, hiperemik renkte, apelleşmeye bağlı olarak arkadaşlar donuk olan bu meninxler genellikle yeşilimsi renkte böyle erime odakları şeklinde yapabilir, görülebilir. Daha sonraları bazal sisternalarda krema kıvamında bir irin ya da grimtrak sarı fibrinopurulent bir eksudat araknoidal boşluklara toplanır. Bu eksudatın rengi beynin rengine yakın olduğundan kolayca ne yapabilir arkadaşlar? Gözden kaybolabilir. Beynin bazal kısımlarında venöz sinüslerin ve okulomotor sinir kökünün kısmen veya tamamen eksudatla dolması çok önemli bir kriterdir. Hemisferlerde ise sulkuslar eksudatla doludur. Akut piyojenik meningitlerde beyinde şişkindir. Bu şişkinliğe bağlı olarak artan basınç beyinciği arkaya doğru iter. Ödem eksudatın Virchow-Robin aralıklardaki meningel deliklerin tıkanması sonucu meningel sıvı akışının engellenmesi sonucu oluşur. Yani meningoensefalitislerde olduğu gibi arkadaşlar nedir? Şeyde olduğu gibi dikkat edin. Hidrosefaluslarda olduğu gibi serebrospinal sıvının emiliminin engellendiği durumlarda ne yapar arkadaşlar? Bu ödem şekillenir. Leptomeninxlerde çoğunlukla retrograd yayılmalı etkenler ventriküler sistemdeki koroid ve ependimede yangılandırmalar sonucu bu boşluklarda eksudat toplanır. Kanalları tıkar ve internal hidrosefalus ne yapabilir arkadaşlar? Oluşabilir. Septik embolizm ve serebral apseler. Septik enfeksiyonlarda bakterilerde özellikle beyin beyaz maddesinde görülür bu hastalıklar. Endotel zedelenme perivasküler boşluklarda plazma sıvısının çıkması sonucu oluşur. Ve lökosit infiltrasyonları neden olurlar. Şiddetli olgularda damar duvarı tamamen nekroze oluşabilir. Sığırlarda yine Corynebacterium pyogenes. Onun dışında koyunlarda septik pasteurellosis, koyunlarda Haemophilus agni, sığırlarda Haemophilus somnus'ta septisemiye sebep olan diğer hastalıklardır. Arteriyel embolus çoğunlukla iskemik enfeksiyonlara sebep olabilir arkadaşlar. Bunun dışında beyinde irinleşme apseler, listeria monocytogenes enfeksiyonlarda özellikle Caudex cerebri'de oldukça sık görülür arkadaşlar. Koyunlarda Osyris ovis enfeksiyonları, Corynebacterium pyogenes enfeksiyonlarında da genellikle arkadaşlar ne yapabilir? İrinli komplikasyonlar görülebilir.
Santral sinir sisteminin patolojik enfeksiyonlarında en dikkate değer ve en önemli hastalıklardan bir tanesi arkadaşlar listeriozdir. Yani sık olarak karşılaşabileceğiniz hastalıklardan bir tanesidir bu. Etken Listeria monocytogenes. Niye monocytogenes adı verilmiş? Çünkü tavşan ve kobaylarda etkenin subletal dozları monositoze neden olduğundan monocytogenes adı verilmiştir. Hastalık genellikle kış sonları ve ilkbahar başlarında görülmektedir. Çeşitli stres faktörleri hastalığın oluşmasında önemli rol oynar ve konakçıyla bakteri arasındaki dengeyi bozarak bakteri lehine bir artış sağlamak sonucuyla hastalık meydana gelir. Bakterinin perifer sinir sistemine yayılma konakçı immün sisteminin dışında şekillenmektedir. Hastalık sporadik olarak ortaya çıkar. Morbidite yüzde kadar ulaşır. Enzootikler şeklinde de görülebilir. Hastalığın oluşmasında arkadaşlar konsantre sılaj yemlerinin oldukça önemlidir. Bozuk sılajlarda etken kolayca ürer ve bu sılajları yiyen hayvanlarda enfeksiyon meydana gelir. Nasıl sılajı yiyen hayvanlarda enfeksiyon meydana gelir? O da şudur arkadaşlar. Bu sılajlar üzerinde oluşan etkenleri yiyen hayvanlar, özellikle koyunlar, biliyorsunuz sılaj sulu bir besindir. Yediğiniz zaman ne yapar koyunlar? Aşuk diyerek böyle suyu içerler. İçtikten sonra o genellikle bitki parçaları, sert kısımları ne yapabilir arkadaşlar? Ağızda mukozayı yaralar. Mukozayı yaraladığı için işte mukozada bir port antre oluştururlar. İşte etkenler bu port antreden, mukozadaki bu defektlerden ne yapabilir arkadaşlar? Vücuda girer. Ha bunun dışında derideki diğer çizik ve yaralardan girmez mi? Tabii oralardan girerek enfeksiyona sebep olabilirler. Bakteri pH 5,5 ve üzerinde bulunan iyi fermente edilmemiş sılajlarda oldukça ne yapabilir arkadaşlar? Kolay çoğalabilir. Enfeksiyonun biliyorsunuz hematojenin yayıldığı ispatlanamamıştır. Biz periferel sinirler yoluyla hastalığın yayıldığı üzerinde nedir arkadaşlar? Durmaktayız. Bakterinin vücuda girişi derinin ya da mukozanın nedir? Bütününün parçalanması gerekir ve o port antrelerden ne yapması lazım? Vücuda girmesi lazım etkenin. Lokal enfeksiyonun kraniyal sinirler özellikle trigeminal sinirlerle medulla oblongatalaştığı saptanmıştır. Bu nedenle trigeminal nöritis ile listeria ensefalit arasında ve trigeminal nöritis şiddetiyle lezyonların görünüşü arasında arkadaşlar bir uyum vardır. Klinik olarak ne gibi semptomlar görülür bu hastalıkta? Mental şaşkınlık, hayvanlarda durgunluk, başın bir yere dayandırması, isteksizlik, iştahsızlık, depresyon, karakteristik olarak arkadaşlar başını bir yere doğru hayvanlar ne yaparlar? Dayarlar. Bazen hayvanları ahıra gittiğiniz zaman başı bir yere dayadığı şekilde ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz.
Hayvanlar yürütüldüğünde arkadaşlar bu baş dönüklüğünden doğrusu dönüşü dairesel hareketler yaparlar. Ayrıca 7. sinirin felç olmasından dolayı kulak, göz kapağı ve dudakların sarkması, tek taraflı purulent endoftalmitis, listeriosis'in tipik klinik bulgularıdır. Listeriozis 3 ayrı hastalık ya da sendrom gibi gözlenir ve bu formlar nadir olarak birlikte bulunurlar. Bir gebe uterus enfeksiyonu ve abortus. Abort gebenin geç dönemlerinde gebe hayvanlar enfekte olmasıyla genellikle görülür arkadaşlar. Deneysel enfeksiyonlarda etken plasentaya geçer, fötal karaciğere gelir ve böylece atık olan yavruların karaciğerinde çoğalır ve fetüsün ölümüne sebep olur. Ve böylece karaciğerde arkadaşlar ne görülür? Enfeksiyonlar görülebilir. Septik form arkadaşlar. Ruminantlarda özellikle yeni doğanlarda görülür. Visceral organlarda özellikle karaciğerde apseler karakterize olur. İşte o fetüs enfekte oldu ya aborttan dolayı. İşte karaciğerde abort olan hayvanların karaciğerinde ne yapabilir arkadaşlar? Miliyer apselere oldukça sık biz rastlayabiliriz. Listerik ensefalitis genellikle makroskopik lezyon yoktur. Ancak bazen medulla oblongata'yı örten zarlar yeşilimtırak, jelatinoz bir kalınlaşmış olabilir. Kesit yüründüğünde bazen bilateral simetrik mazi RMO odaklarına rastlayabiliriz. Lezyonun başlangıç yeri parankimdir. Sekonder olarak meninkslerden etkilenir. Etkenin caudex cerebri medulla oblongata'ya afinitesi vardır. Şiddetli lezyonlar medulla oblongata ve sponsta görülür. Talamus ve omuriliğin servikal kısımlarında ise daha hafif şekilde lezyonlara rastlanabilir. Mikroskopik olarak tipik parenkimal lezyon mikroapsedir arkadaşlar. Mikroapseler nötrofil hücre topluluğu ya da mikroglial hücre reaksiyonu ortasında nötrofillerin lokalizasyonuyla karakterizedir. Odaklar halinde görülür. Hem karaciğerde hem de beyinde arkadaşlar odakta halinde bir hücre infiltrasyonu, yangısal bir infiltrasyon vardır. Glial nodüler ve fokal apsele çevreleyen parenkim önemlidir. Lezyonlar beyaz maddede de yayılabilir. İrin odaklara yakın beyaz madde akut vaskülitle birlikte fibrin eksüdasyonu da bulunabilir. Vaskülitis sekonder olup irin odaklarının bulunduğu damarlarda meydana gelir ve meningitlerin oluşumunu sağlar. Perivasküler hücre infiltrasyonu şiddetli olup lenfosit, histiosit daha az olarak da nötrofil eozinofilleri ne yapar arkadaşlar? Bünyesinde barındırır. Bir diğer formu daha var. Konjonktivitis ve mastitis. Genellikle bu slash tozları gözlere kaçabilir ve meme uçlarından vücuda girerek hem mastislere hem de konjonktivitlere sebep olabilir. Bakın bu slaytlarda hayvanlarda mental şaşkınlık, kulaklarda düşkünlük ve dikkat edin hayvanın başını bir yere dayaması klinik bulgular. Bakın felç durumu hayvanlarda yüz felci durumu.
Bakın arkadaşlar karaciğerde miliyer lenfosit infiltrasyonu, miliyer apseler arkadaşlar. Bakın karaciğerde nekrotik odaklar. Bakın bu nekrotik odakların nedir arkadaşlar bunlar? Histolojisi fokal odaklar şeklinde neye gidip yangı hücreleri toplanmış. Bakın burada odaklar halinde lenfositler, mikroglialar genellikle nedir? Odaklar halinde toplanmış şekilde görülür. Bakın burada da öyle. Bakın dedik ya beyinde yeşilimsi bir meninkslerde, bir zarlarda bir değişiklik ve bir ödem şekillenir. Bakın beyinde makroskopik olarak. Burada bakın yine infiltrasyonlar. Arkadaşlar derslerimizi burada bırakıyoruz. Diğer derste nedir arkadaşlar? Görüşmek umuduyla iyi çalışmalar.